Belirtti. Biz Envoyo olarak duruşumuzun destek olarak nasıl olduğunu paylaşmak isterim. Bizim hedefimiz kendi markasıyla bu e-ihracat yolculuğuna çıkmak isteyen istekli, Yusuf Bey'in de söylediği gibi müşterilerimizin bu yolculuk esnasında ihtiyaç duyduğu hemen hemen her noktaya bir klik mesafesinde dashboard'umuzdan verdiğimiz ek hizmetlerle bu yolculukta destek olma çabasındayız. Örnek, bir klik mesafesinde bir fotoğraf servisi, bir klik mesafesinde sigorta servisi, bir klik mesafesinde lojistik veya depolama veya paketleme veya teşvik danışmanı veya hukuki danışman. Buna paralel bu yolculukta mutlu olan müşterilerimizin kendi şirketlerini bile tek bir klikle kurabilecekleri bir platform konumunda destek oluyoruz. Bizim yegane söyleyeceğimiz bu yolculuktaki önemde güvendikleri, geliştirebildikleri, istekli oldukları ve geleceğe adım atmak isteyecekleri ürünlerle bu yolculuğa çıkmalarını bir kez daha vurgulayabilirim ben.
Evet.
Onun dışında Yusuf Bey hemen hemen hepsini zaten en güzel şekilde dile getirdi.
Vallahi en kritiklerinden bir tanesi bu bir deneme değil, bu bir strateji. Ben gerçekten hani bunu çok önemsiyorum. Yani çünkü hadi bir deneyelim, biz de bir bakalım mı? Yani bu iş değil, bu çok büyük bir iş. Gerçekten eğer geleceği de olursa, bir de böyle düşünmez, strateji olarak kurgularsanız başarı şansınız daha fazla galiba. Benim de bütün bu tecrübelerden edindiğim izlenim, edindiğim şey o.